Yanlış var ve bu kız bu yanlışı affetmiyor diyemediniz mi?
ვისაც ჩავაცვი, მან გამხადა სწორედ. მე თუ არა სხვას გახადა მაინც.
Diyemediniz mi? Ho ho. Diyemediniz mi? Size soruyorum. Karşıdaki insan aylardır uğraşıyorsa hata kızda değildir diyemediniz mi ya? Çoğunuz diyemediniz. Çoğunuz ne yaptı biliyor musunuz? Seviyormuş taklidi yapan kişinin yayınlarında o beni yerden yere vururken, benimle dalga geçerken, ağzımdan çıkan her sözle, yaptığım her mimikle dalga geçerken sizler ne yaptınız biliyor musunuz? Bravo! Bravo! Bravo dediniz. Bir kızı aşağılarken siz orada ona alkış tuttunuz. Hepiniz. Bu kız ne yaptı? Sustu.
Son sözü hep alın yazısı söyler.
Dalga geçtiler, sustu.
Eğer farklıysan yalnızlığa mahkum olursun.
İftira attılar, sustu. Ekmek paramıza engel oluyor dediler.
Yak söndür beni bu ömür yanıyor, gönlüm geçiyor ömrüm.
Susmaktan kastıma da kızıyorsunuz ama konuşmak şu an
ვისაც
Sazıma
lazım.
ჩავაცვი, მან გამხადა სწორედ.
sözdün, kışıma güzdün ateşe,
Diğer yaptıklarım da susmak lazım.
მე თუ არა სხვას გახადა მაინც.
közdün yandım defalarca.
Bu arada arkadaşlar, bu sayıyı değiştirebilir misiniz lütfen? Ya otuz beşe düşsün ya otuz yediye çıksın. Teşekkür ederim. Ee, <laughs> dendi ki bana, benim aşkımın değil, benden sonraki aşkın mağdurudur belki de. Değil mi? Böyle bir cümle kullanıldı bana. Peki size soruyorum. Gerçekten aşık insan ihanet eder mi? Etmez. O zaman ben senin aşkının mağduru olmamın hiçbir anlamı yok. Ama kötü haber. Ben mağdurdum. Sen orada yandın. Ben aylarca dinledim, aylarca izledim. Şu ekranın karşısında kendi kendimi bitirdim.
Son sözü hep alın yazısı söyler.
Üzüldüm, ağladım. Ve kötü haber.
Eğer farklıysan yalnızlığa mahkum.
Seni savunduğum herkese haksız çıktım.
Yak söndür beni bu ömür yanıyor, gönlüm geçiyor ömrüm.
Ve kötü haber. Seni savunduğum herkese haksız çıktım.
Sazıma sözdün, kışıma güzdün ateşe, közdün yandım defalarca.
Bu kadar net. Çünkü seni en yakın arkadaş dediğin insan gelip sattı. Hem de kime? Bana. Bana. Geldi, anlattı. Ha, inanmayanlarınız olabilir. Yarın Berke Juan'ın yayınını kaçırmayın. Videodan izlersiniz.
Bu da bir el kesme muhabbetine geleceğim. Oradan da ilaç konumuza geleceğim. İlaçlar kullandım dedin. Allah geçmiş olsun, şifanı versin, tekrardan söylüyorum. Ama şöyle bir şey var. İlk hastalığını öğrendiğin gün aradığın insan bendim. Seninle görüntülü konuşan da bendim. Seni dinleyen de bendim. Raporlarını doktora gösteren de bendim. Çünkü ben hemşireyim. Benim doktor tanıdıklarım vardı. Gösteren de bendim. Hani çıkıp dedin ya, ben hastayken yanımda olmadılar falan filan diye. O günleri ne çabuk unuttun ya da benim çıkıp bunları söylemeyeceğimden o kadar emindin ki. Diğer bir yalan konusuna gelelim. Şu şey, şey muhabbeti. Abi dediğin insanla sevgili olduğun muhabbeti değil mi? O da Oğuz Buğra oluyor. Değil mi? Oğuz Buğra kaç yaşında arkadaşlar? yirmi dört yaşında. Ben kaç yaşındayım? yirmi bir yaşındayım. Oğuz Buğra benim neyim? Arkadaşım. Şans vermemde herhangi bir sakınca görüyor musunuz? Ben arkadaşım dediğim insana bir şans vermekte sakınca görmüyorum. Kardeş dememişim, arkadaş demişim. Duygular olabilir, duygular beslenilebilir. Şans verilebilir. Şans vermek aşk yaşamak değildir. Flört dönemidir.
Kadehimi tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim. Sordum.
Yaparsak yapalım, onlar her zaman bir şey derler. Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler. Sonra bir bakarsın ki geriye gelmiyor artık geçen günler. Demem o ki ona buna kulak vermeyi bir son ver. Yoksa onun bunun lafına baktı, böyle oldu derler.
Onlar kötü konuşmaya devam edecek. Ben de onlara başarıp izletmeye devam edeceğim. Biz başaracağız. Onlar konuşacak. Benim güzel ailem. Rekor kırmaktan bahsediyorsun ya. Benim kırdığım rekorlar sana yeter. Senin hırsının sebebi benim kırdığım rekorlar. Anladın mı beni? Geçtiğin yolların taşlarını ben dizdim. Anladın? Primin köpeği hiçbir zaman olmadım ki olsaydım aylar öncesinde çıkar sevgililiğimi açıklar. Seninle videolar çeker. Aylar öncesinde çıkar sevgililiğimi açıklar. Seninle videolar çeker. Seninle prim yapardım değil mi? Senin yapmak istediğin gibi. Ben, sen değil.